2022 Terazi Burcu yorumları için Aylin Pekel'le birlikteyiz.
Evet.
Aylin'cim, terazileri neler bekliyor 2022'de?
Evet, terazileri güzel şeyler bekliyor. Çünkü teraziler de çok çekti. Artık terazilerin yükselişe geçme dönemi.
Harika.
Teraziler parladıkça parlıyorlar. <laughs> Şimdi sevgili teraziler, bunu hem güneş hem yükselen hem de ay burcunuza göre dinlemenizi tavsiye ediyorum 2022 yıllık yorumlarını.
Çok güzel haberler.
Çünkü yorumları şöyle yapıyoruz, tutulmalar ekseninde yapıyoruz. Yani ana oyun kurucular gökyüzünde tutulmalar ve ay düğümleri aksları oluyor. Ay düğümleri kadersel ay düğümleri. Yani olan olaylarda kader payını da unutmuyoruz, evrenin desteğini de unutmuyoruz. Döngüler var, 18 yıllık döngüler ve 9 yıllık döngüler. Şimdi 18 yıllık döngüyü hatırlamanız için 2003-2004 yılını bir hatırlayın sevgili teraziler. Daha sonra da 2013-2014 yıllarını hatırlamanızı tavsiye ediyorum. O dönemdeki olayların tabii benzerleri hani birebir olmaz ama ana gündem maddelerini şöyle bir farkındalık edinebilirsiniz. Tabii bu yıl Uranüs var devrede. Hani Uranüs'ün de devrede olduğu olaylarda tamamen kontrol dışı olur. Böyle aniden olur, şok edici olur ve özgürleştirici olur. Sizin bu tutulmalar 8-2 aksınızda gerçekleşiyor. Burası para aksı, gelir gider konuları, benim param senin paran konusu. Yani 2022'nin gündemi sizin için kısaca para, yatırımlar. Boğa Kuzey Ay düğümü şanslı olan taraf. Şöyle şanslı olan taraf Uranüs 8. evde. Yanına bir de Kuzey Ay düğümü Boğa'yı aldığı zaman size başka kaynakları hani böyle sonuna kadar açacak. Ne diyecek burada? Yatırımlarını farklı sıra dışı yap. Başka kaynaklara ulaşmaya çalış ve bunu talep et. Akrep tarafı da geçmişte kalması gereken konular. Orası da sizin ikinci eviniz. Yani düzenli gelirleriniz, maaşınız, düzenli nereden ne gelir elde ediyorsanız yatırımlarınız belki. İşte burada da akrep konuları var. Yani eskiden kalma işte borçlarla uğraşma, alacak verecek konularıyla uğraşma, onları tamamen bitirme konusu buraya dahil. Şimdi başka kaynaklar bulmak, eşin kaynağını kullanmak, ailenin kaynağını kullanmak, ortak işlerden gelen paralarda artış, gelirin artması, büyük alımlar, satımlar için hani kredi çekmek, borç almak gibi konular, ek gelir imkanı, Komisyonlu işlerde yine başarı, tazminat alma, nafaka alma, büyük paralar, büyük ödemeler alma zamanı aslında sizin için sevgili teraziler. Alım satım işleriniz varsa yine bunlardan yana da hani bunları kolaylıkla yapacağınız zaman, işte bir kredi alıyorsanız buna kolayca ulaşabileceğiniz zaman.
Bolluk bereket yılı diyebilir miyiz teraziler için 2022?
Ya şöyle, şimdi kendi kazançlarında hani bir eksilme olacağı için, yani düzenli gelirlerde bir kere bir yok oluş var. Onu bir, yani ben işte şimdiye kadar devletten şu kadar para alıyordum ama onu artık kestiler, alamıyorum mu der misiniz? Yani bu sizin tabii düzenli gelirinizse, düzenli geliriniz değilse o devam eder çünkü başka kaynaklardan gelen gelirler devam edecek ama kendi kazandığınız parayla alakalı bir sonlanmalar olabilir. Yani işte iş değiştirir, maaşı değişir, maaşı artar, eksilir. Bunun gibi konular var. Başka kazanç yolları, yani aslında teraziler şöyle, bence yatırım yapacaklar. Yani artık paramı ben nasıl tutabilirim? Paramı ben nasıl değerlendirebilirim? Yani eskiden, evet, kesinlikle.
O zaman belki sıkışacaklar ama ilerisi için bir belki bolluk bereket yaratacak ortamı yaratacaklar.
Evet, yani burada bir somut bir şey elde etme zamanı artık. Yani parayı daha dikkatli kullanma zamanı gibi de diyebiliriz. Uranüs'ü şimdi 8. evde Uranüs'te transitte olduğu zaman ameliyatlar, davalar yıl boyu yine gündeminiz olabilir. Beklenmedik kontrol dışı olaylar yaşayabilirsiniz. Çünkü orası 8. ev, hani kontrolümüzün olmadığı bir ev. Orada Uranüs olduğunda şöyle de yapabiliyor. Ben bunu birçok danışanımda da gördüm. Yani böyle hiç ummadığınız bir gelir ve normal çalışıyorsunuz ama ek bir geliriniz oluyor ve bu fazla bir gelir oluyor. Yani ummadığınız yerlerden piyango şansı gibi de bunu düşünebilirsiniz. Yani hiç hayatımda piyango vurmadı ama bugün geldi işte beni buldu diyebileceğiniz zamanlardır. Miras kalabilir. Hani başkalarının kaynakları olduğu için, çok pardon. Kazançlarınız, yatırımlarınız buna dahil ama para alanında kontrol dışı olaylara da açık olmanız gerekiyor. Yani bir borç, çok geçmişte kalmış bir borç gelip bu yıl sizi bulabilir. Sevgili teraziler, konu para. Yani konu neyin etrafında dönecek? Hani 2022 bana ne anlatmaya çalışıyor dediğiniz noktada paranıza, pulunuza sahip çıkın, gereksiz borçlanmalara girmeyin. Ve bu yıl paradan yana sürprizli durumlar var sizin için diyecek. Ben birçok terazinin çok kazançlı çıkacağını düşünüyorum 2022'den özellikle.
Çok güzel.
Şimdi Jüpiter 6. evde. Jüpiter de bize böyle bolluk, bereket, şans veren bir gezegen. Hep soruyorlar yani işte ben Instagram'da paylaşım yaptığım zaman Jüpiter şans veriyor. Ya ben teraziyim işte hangi bana ne yapacak ya da ben oğlağım ne yapacak gibi. Şimdi 6. evinizde balık olması yılın ilk yarısı transitte olacak bu. Gündelik hayatınızda, iş çalışma hayatınızda size şanslar, fırsatlar verecek. Sağlık alanında aynı zamanda o. Belki işte o dönem Bir spor etkinliğine katılıyorsunuz, diyete başlıyorsunuz ya da böyle kendinizle ilgili bir kararınız var. Hani onu uygulamaya geçmede bir kere bir şansınız var. Ya sağlık konunuz var, onu halletmeye çalışıyorsunuz. Yine şifa çalışmaları için çok güzel zamanlar. İyi bir hekim bulabilirsiniz işte. Hani konunuz neyse. İş değişikliği yapabilirsiniz o dönem. Yeni çalışma koşullarına kavuşabilirsiniz. Yine kazançlarınız artması, günlük rutinlerinizde artış olabilir. Yani günlük hayat trafiğiniz, hani çalışmıyorsanız bile ya o dönem ben bir çok hızlandım, işte ev işlerim çok arttı. Öğrenciyseniz işte dersler arttı, yapacak işlerim çok fazlalaştı diyebilirsiniz. Evcil hayvanları sahiplenme zamanı olabilir o dönem. Belki bir evcil hayvan alıyorsunuz ya da hayvanlarınızla ilgili evcil hayvanınız varsa onunla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Dediğim gibi sağlık sorununuz varsa da tedavi metodunu bulma şeklinde gelişecektir. Jüpiter şimdi şans, bolluk, bereket veriyor. Hani bir iş başvurusu yaptıysanız gerçekten onun olumlu sonucunu alabilirsiniz. Ya da işte bir sınava girdiniz, onun sonucunu bekliyorsunuz. Güzel bir şekilde size gelir. Ama Mars gibi böyle malefik gezegenlerle açı yapıyorsa orada hani sağlık sorunuyla alakalı olan şeyi büyüttüğü için biraz da size sorun yaratabilir sevgili teraziler. Yılın ikinci yarısı da Jüpiter 7. evinde Koç'un burcuna geçiyor. Şimdi burası şöyle, evlilik evi orası. Jüpiter Koç'a geçtiğinde de neden yana şans verecek? Evlilikten yana şans verecek. Yani bu yıl 2022'de evlenmek için ciddi bir şansınız var. Bekar teraziler için yeni ilişki, evlilik, ortaklık fırsatları olacaktır. Evli teraziler için de eşle uyum, evlilik için de mutlu zamanlar, ortaklar bulma, işte ortaklarla yapılacak işlerde başarı şeklinde şansını, bereketini gösterebilir.
Güzel haberler.
Evet, bir de yılın önemli gündemi tabii Satürn geçişi. Yani Satürn geçen yılda aynı yerdeydi. Bu yılda yine Kova'da daha ilerlemiş bir derecede ve sizin 5. evinizde olacak. Şimdi 5. ev konuları böyle eğlenceli konular, gönül ilişkileri, aşk meşk maceraları gibi konular. Şimdi burada Satürn buraya geldiğinde bir kere terazilerin ilişki anlayışını değiştirdi, eğlence anlayışını değiştirdi. Burada bir sınırlama getirdi. Çünkü Satürn girdiği eve böyle bir sınırlama getirir, bir oradaki olayı bir değiştirir, sağlam işte düzenli bir olay ister, ciddi bir olay ister. Şimdi terazilerde şöyle, eğer ilişkilerinde hani böyle lay lay lom ilişkiler yaşayayım diyen teraziler varsa bundan yana şansı yok. Öyle bir ilişki geçişi yok, aksi yok. Aksine ciddi ilişkileri destekliyor. Yani bu dönem hayatımıza girecek olan kişi kalıcı olabilir. Ciddi birisi olabilir, olgun birisi olabilir ama böyle lay lay lom günlük ilişkiler, günlük flörtler artık onlardan terazinin zaten keyif alma durumları da değiştiği için öyle bir durumları yok yükselen terazilerin. Yani eğlenceden uzaklaşma, daha kendi kişisel hobilerine dönme, daha kişisel eforlarını görme, yeteneklerini keşfetme, çocuklarıyla ilgilenme, belki çocuk sahibi olma konusunda Farkındalık yaşama şeklinde olabilir. Yani şöyle, terazilerin zevkleri değişti. Yani eskiden zevk aldıkları ve gerçek zevkleri. Çünkü Satürn burada bir zevklerini, bir eğlence anlayışını da bir gör diyor. Yani burada kendi özünle de bir temasa geç diyor. Aslanın evi orası. Böyle hep kaliteli olaylar, kaliteli işler ister aslanın evinde olan her şey. Riskli yatırımlardan yana şans vermez burada. Orası çünkü böyle borsa, coin gibi riskli yatırımların işi. Satürn burada tabii oraya da sınırlama getiriyor. Bir de şimdi Satürn 5. evden 8. evi de gördüğü için böyle krizli konuların, krizli olayların para meseleleriyle, borçlarla bir de çocuklar üzerinden geleceğini söylüyor. Evli olan terazilere ya da çocuğu olan terazilere de böyle hani geçmişte kalmış, unutulmuş bir borç ya da vergi, sigorta gibi konulardan hani böyle ara ara sizi yoklayacak şeyler olabilir. Ya da çocuklarınızın üzerinden kriz yaşama durumlarınız olasılık dahilinde. Yani sorunları, dertleri, sınavları daha doğrusu çocukları, aşk, gönül ilişkileri, yatırımları, bu gibi konular teraziler burada temizleniyor artık, düzlüğe çıkıyorlar, öyle düşünsünler. Tabii karşı evde gördüğü için hani böyle dostluklarda, arkadaşlıklarda da böyle yol ayrımına gelmiş olabilir, kendini sınırlandırmış olabilir. Böyle terazilerin bir de Ekim sonrası işte bu Uranüs Satürn kareleri var. Mars ikizlerde retro yapacak. Önemli çünkü 2021 Mart, 2021 Nisan aylarını bir düşünsünler, gündem neydi? O gündemi biraz işte 2022 sonuna taşıyacak. Belki onların devamı şeklinde olacak. Sizin 9. ev konularınız, eğer hukuki bir konunuz varsa, bir davanız varsa onun sonlanması ya da ondan aksiyon alma durumları olabilir. Kardeşlerinizin sağlık sorunları olabilir. Onun haricinde yurt dışı konularla, eğitim konularıyla alakalı işleriniz varsa onlarla ilgili sizi yoracak konular olabilir. Yani büyük işlerinizi, büyük harekete geçme planlarınızı Ekim'den önce yapmanızda fayda var sevgili teraziler.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Görüşmek üzere sevgili teraziler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.